Efendim herkese merhabalar. Kısa haftanın ilk günü maalesef Covid dolayısıyla uzun bir yılbaşı tatili yapacağız. İnsan özgürlüğün ve mecbur olarak bir şey yapmanın sıkıntısının ne kadar esasında insanın ağzında ekşi bir tat bıraktığını böyle zamanlarda anlıyor. Normalde sevineceğimiz, ah ne güzel ailemizde, evimizde dört gün tatil geçireceğiz derken şimdi bir sanki zorunlu istirahat gibi bizi olumsuz etkiliyor, moralimizi bozuyor. Bir yandan da bakıldığında e, yurt dışında özellikle Avrupa Birliği'nin bir üyesi olmak noktasındaki kararlı adımlarına çok büyük zaman ara vermiş bu ülke. Bugünlerde tekrar Avrupa Birliği ile ilerlemek, yürümek yolundayken bir kere daha işte aşılanma konusunda da eşgüdümlü olarak Avrupa Birliği'nin nasıl fark yarattığını görüyor ve belki de imrenerek bakıyoruz. Ee, biz Çin'den alacağımız e, aşı Çin'deki, Pekin'deki alarm dolayısıyla biraz daha gecikiyor. Bu haberlerle başladık haftaya. Ee, Murat Sağman her zaman olduğu gibi pazartesi de bizimle birlikte. Murat, asgari ücret konusunu konuşacağım ama herkes tabii dolar T L'ye bakıyor. Elinde bulunanlar, Türk lirasına güvenmeyip dolarda bulunanlar haklı olarak e, kurdaki bu düşüş nereye kadar gider diye sormakta. Dediğim gibi asgari ücret konuşacağız ama istersen yedi elli gibi önemli bir seviyeyi kırdık aşağı doğru. Nereye gider bu T L?
Evet Artunç, e, herkese iyi haftalar, izleyenlere sevgiler, saygılar, sevgili Kaya'da sevgilerimizi yollayalım. Şimdi e, yani geçen hafta Merkez Bankası'nın faiz e, kararı bunda çok etkili oldu. Yani bugünkü gördüğümüz e, kur hareketinde özellikle e, yüz elli baz puan gibi bir konsensüs vardı. Benim de düşüncem oralardaydı, yüz elli baz puan ama e, geçen hafta şöyle bir şey de söylemiştim. Yani e, eğer e, Merkez Bankası enflasyonu yüksek görüyorsa Aralık'ta, ki bence e, Aralık'ta yüksek gelecek enflasyon. Yani yüksek dediğim yüzde bir, bir buçuklarda beklenirken ben herhalde yüzde ikiden aşağı geleceğini düşünmüyorum. Geçen ay iki otuz gelmişti. Ee, geçen sene sıfır yetmiş beş e, geldi enflasyon. Baz efektiyle birlikte, baz etkisiyle birlikte herhalde enflasyonu on beşi bulacağız e, Aralık sonu. Ocak'ta da muhtemelen e, zam yağmuruna tutulacağız. E, öyle bir beklentim var. E, Ocak'ta da herhalde enflasyon en az yüzde iki gelecektir. Geçen sene de bir geldiğine göre enflasyon herhalde Ocak sonunda yüzde on altının üstünde olacak. Merkez Bankası evet. Önden bir adım attı. Çünkü Merkez Bankası'nın bu gelen enflasyon rakamları da çok önceden görebiliyor. En azından bütün veri seti elinde. Onun için Merkez Bankası faizi iki yüz baz puan arttırdı ve Ocak'ta eğer e, enflasyonda biraz daha yükseliş görüyorsa, yani on altı on yedilere gelecekse ben Ocak'ta bir yüz baz puan daha yapıp bırakacağını düşünüyorum. Yani Ya pas geçer ya da herhalde yüz baz puan yapıp ondan sonra bırakır. Çünkü enflasyonda herhalde eğer tekrar bir kur şoku yaşamazsak, ki şu anda tersi oluyor, e, herhalde enflasyonda yüzde on yedileri falan e, e, tepe olarak göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi bugünkü kur hareketi e, tabii ondan kaynaklanıyor. Yani e, faizlerin, işte mevduat faizlerinin on sekize geldiği, işte e, ciddi artık bir getiri oldu T L'de. Zaten hep bunu söylüyorduk haftalardır. Yani e, insanlar iki türlü ikna edebilirsiniz dövizden T L'ye geçmek için. Bir, e, yüksek bir T L getiri vermeniz lazım. Yani sadece açıklanan değil, bir de hissedilen enflasyona da yakın bir faiz vermemiz gerekiyor. E, ki biraz daha altındayız şu anda. Çünkü hissedilen enflasyon hala yüzde yirmi beş otuzlarda. İkincisi de e, gelecekle ilgili e, ikna etmeniz lazım e, mevduat e, sahiplerine. Şimdi gelecekle ilgili ikna bence hani Şubat Mart'ta başlayacak. Yani Biden'ın işte e, Ocak'ta göreve başlamasıyla birlikte işte Mart'ta da biliyorsun e, Avrupa Birliği ile ilgili yine bir toplantı olacak. E, işte A İ M kararları biliyorsun e, hükümetimiz tarafından tanınmadı. İşte bütün bunlar e, işte bu e, KATSA daha ileri gidilebilir mi? İşte S dört yüz konusu ne olacak? Halkbank davası. Bütün bunlara
Ocak'ta bekliyor musun bu konularda gelişme?
yok, hayır, Ocak'ta beklemiyorum.
Hmm.
Yani e, Biden'ın elli tane işi var. Yani önce Covid'i çözmesi lazım. Yani Türkiye'ye gelene kadar bence bu Şubat Mart'tan önce olmayacaktır. Zaten dövizin aşağı gelmesinin en önemli sebeplerden biri bu.
Hı.
Yani hani şu bir iki ay herhalde sakin olacak. Hani orada biraz T L getirisinden faydalanalım. Hani kure yedi elliyi kırdı, hızlandı aşağı doğru. Ee, bunun en büyük sebeplerinden biri işte yedi yirmi, yedi otuzlarda şu anda bir destek gözüküyor. Oraları da kırarsa artık altı seksen beş, yedi gibi. Biliyorsun altı seksen beşlerde kırk beş gün boyunca da oralar uzun süre kalmıştı.
Çok uzun süre kalmıştı.
Benim de gördüğüm kadarıyla Merkez Bankası da yani yedi, yedi otuz oralarda bir yerde, yedi yirmi oralarda bir yerde bence döviz almaya başlayacaktır. altı seksen beşe kadar bu döviz alımlarına da devam edebilir. altı seksen beşe gidebilir mi? Şimdilik bunu söylemek için erken ama eğer dediğim gibi Ocak'ta, Şubat'ta böyle olağanüstü bir hareketlilik olmazsa e, bir ihtimal e, oralara gidebiliriz. E, yabancılar gelip burada pozisyon açacaklarını düşünüyorum ki e, e, başladılar tekrar e, Türk yani Türk lirasıyla pozisyon açmaya. Aynı, bir de yerliler bence artık döviz alımlarını durdurdular. E, geçen hafta biliyorsun neredeyse e, bir alım yoktu. Önceki haftada üç nokta iki milyar dolar gibi bir alım vardı. Bazı yerlilerde, yerleşiklerde hani bir miktar belki de e, dövizinizi bozduracaklar ama bu e, süreyle olacaktır. E, önümüzü önce e, görmemiz gerekiyor. Çünkü Merkez Bankası tarafında evet Merkez Bankası gerekeni yaptı. Faizi arttırdı. E, güzel e, söylemlerde bulunmaya devam ediyor.
B D D K attığı pozitif adımlar var. Onlar okey. Aktif rasyosu kalktı. Swap e, ile ilgili olumlu gelişmeler var. E, fakat dediğim gibi diğer tarafta, yani ekonomi dışı konularda hala e, beklentiler karşılanmadı diye düşünüyorum.
Evet. Yani esasında ekonomi dışı konular saptamanda haklısın ama esasında hiçbir şey de ekonominin dışında değil. Çünkü bir ülkenin toplam risk primini belirleyen unsurlar bunlar. Bir ülkeye demokrasiyle yönetilsin ya da yönetilmesin, sermaye gelir mi? Gelir. Ama hangi maliyetle, hangi vadede, hangi yatırım için gelir, bunları belirler. Dolayısıyla e, Türkiye'nin bu yapısal noktalarda attığı ya da atmadığı adımlarca e, bize yol su elektrik olarak dönüyor. Bunun da altını çizelim. E, biraz önce söylediğim bir nokta var. Onu bir merak ediyorum. Dün Devrim de söylemişti. Belli bir yerden Merkez Bankası döviz alımlarına başlayabilir mi diye. E, parasal sıkılaşma ya da en azından kredi genişlemesinin durması bu noktada faizin arttırılmasının bu sefer enflasyonla mücadelede işe yaramasının bir nedeni olarak söyleniyor. Böyle bir ortamda Merkez Bankası döviz almaya başlarsa bu piyasaya T L vereceği anlamına gelir. E, bu da tekrar bir miktar bir parasal genişleme anlamına gelecektir. Dolayısıyla seviyeye bağlı olarak Merkez Bankası'nın döviz almasını sen e, doğru bulur musun bu seviyelerden? Çünkü e, öyle ya da böyle bence müdahale etmeden kur nereye gidiyorsa gitsin. Merkez Bankası'nın ben çok müdahaleci olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ne dersin?
Ama e, şu andaki biliyorsun bizim e, yani ülkemizde evet işte bir işsizlik sorunu var, enflasyon sorunu var, bir faiz sorunu vardı ama tamam, faiz sorunu az çok çözüldü. Ama hala e, Merkez Bankası'nın çok ciddi bir rezerv sorunu var. Yani bu rezerv sorunu şu anda çözülmedi. E, bugün hala masada. Yani işte eksi elli milyar dolar gibi bir swap var. Evet, yirmi bir e, milyar dolar reeskont kredileri yenilenmeyecek. Hani orada eksi e, rezervimiz e, daha biraz daha işte artıya geçecek. Yani eksi ellilerden eksi otuza geçeceğiz ama bizim sıfıra gelmemiz için e, bizim e, bu kadar dövizi aslında Merkez Bankası'nın alması gerekiyor. Zaten e, Sayın Ağbal'ın konuşmalarından hissediyorsun bunu. Yani ters dolarizasyon başladığı anda Merkez Bankası bir miktar alıcı olduğunu anlayabiliyorsun. E, alıcı olması da gerekir. Çünkü böyle dönemlerde Merkez Bankaların rezerv biriktirmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü e, biz rezervimiz e, bu kadar işte yüz otuz milyar dolar rezerv kaybettiğimiz için zaten faiz bu kadar faiz yükseltmek zorunda kaldık. Belki de bunun yüzünden kur bu kadar e, dalgalandı e, son bir yıldır. E, Merkez Bankası evet yani seviye vermiyor zaten, e, hiçbir Merkez Bankası e, döviz alım seviyesi vermez. Ama benim düşüncem yani kur aşağı geldikçe yani yedi yirmi, yedi otuz, yedi civarında tam e, bilmemekle beraber e, oradan bir miktar e, rezervini e, güçlendirmeye çalışacaktır. Çünkü dediğim gibi e, şu anda iyi bir dönem yaşasak da şey anlamda, yani kur aşağı geliyor, işte enflasyon belirli bir yerden sonra aşağı gelebilecek ama hala e, dış politikayla ilgili işte içeride yaşanan e, belirsizliklerin daha hallolmadığını, e, hala işte Mart'ta ve e, Şubat'ta e, tekrar yeni risklerin gelebileceğini de görüyoruz. Bu arada ekonomiyi ayırırsak, ekonomi zaten hani enflasyonu iki tane nedenden e, yani enflasyon yaratılır. Biri maliyet enflasyonu ki bunun e, işte birkaç ay işte başladı bu. E, sonuçlarını görüyoruz. yüzde yirmi üç gibi bir üretici fiyatı var. E, ve bunun birikimli bir şekilde tüketici fiyatlarına yansıdığını e, görmeye başladık ki göreceğiz herhalde en az iki ay. İkincisi de talep enflasyonu. E, zaten talep enflasyonunda e, böyle bir e, hareket yok. Zaten Covid'den dolayı yarım kapalıyız ve muhtemelen e, gelecek birkaç, en azından iki ay boyunca talebinde düşük olduğunu net olarak görebiliyoruz.
Evet, yani ben çok piyasa e, mekanizmasını bozacak alışlardan e, ziyade e, sonuç olarak e, bakıldığında enflasyonla mücadelenin e, sürdürülmesinin e, kurda stabilizasyonu getireceğini düşünüyorum. Yoksa vatandaş satmış, merkez almış, merkez satmış, vatandaş almıştan ziyade bu para nereye harcanıyor ona bakmak lazım diye düşünüyorum. Ama tabii uzun e, bir konu. Fakat e, bir başka uzun olmayan çok enteresan bir konu var. Yani e, dün e, yayına girerken işte Çin aşısının gecikmesine neden e, yirmi iki tane vakaydı Çin'de, Pekin'de görülen yirmi iki vaka, çok enteresan. Parite bir yirmi ikide ve bugün de asgari ücrete yüzde yirmi iki zam yapıldı. Ee, biraz önce söylediğim gibi yüzde on beş on altılarda bir enflasyondan bahsediyoruz. Eskiden olsa e, bu e, artış gayet de yüksek bir artış, enflasyon üzerinde bir artış olarak değerlendirilirdi. Ama zannediyorum hem kümüle enflasyon hem de enflasyonun e, bulunduğu seviyenin gerçekten neresi olduğu konusundaki soru işaretleri e, pek çok kişiye bu düşük zammın nedeni ne diye düşündürtüyor. E, ne dersin? Asgari ücretteki bu artış ekonomiye etkisi açısından, siyasete etkisi açısından nasıl değerlendirirsin?
Ya bu asgari ücretin tabii ki yani üç binler falan e, aslında e, istenilen bir rakam da en az üç bin daha yüksek söyleyen e, e, muhalefet e, partileri de vardı ama e, açıkçası e, tabii ki ya bugünkü enflasyon işte on dörtlerde on altı on yediye gidecek ama yani işte hissedilen enflasyonun e, yaklaşık işte yüzde yirmi beş otuzlarda e, olduğu, yani işte e, bu, bu tür hesaplamalar e, zaten e, geliyor. Ee, onun için yani yirmi iki ancak dediğim gibi hissedilenin belki de biraz altında. Yani bunun sonuçları ne olacak e, Artunç sorarsan tabii burada bir e, ekonomide e, bir sıkıntı olacak. Yani en azından e, e, bir gelir kaybı, satın alma gücünün azalması. E, tabii ki e, yani ileride tabii ki bu bir seçimde e, mutlaka e, bunun yansıması e, olacaktır. Yani vatandaş e, daha az e, kazanıp e, daha fazla harcıyorsa veya harcamak zorunda kalıyorsa enflasyondan dolayı e, tabii ki bunu siyaseten, ama bu kısa vadede değil, ileriki e, dönemlerde, ileriki işte ne zaman seçim olursa e, iki bin yirmi üçte ya da iki bin yirmi üçten önce bunun yansımaları olacak. E, ama dediğim gibi hani enflasyonun düşmesi için yani, e, şu anda bütün şeyler mevcut. Yani talep enflasyonu düşük, e, düşük kalacak belirli birkaç ay. Ayrıca dediğim gibi e, maliyet enflasyonu, kur aşağı geldiği sürece de e, tabii şey kadar e, inmeyecektir. Yani fiyatlar yükseldiği kadar e, inmeyecektir ama en, en azından yükseliş hızı e, duracaktır diye düşünüyorum e, bir, bir iki ay sonra.
Peki. Ee, şimdi bugün e, Bloomberg'ten sağ olsun e, Taylan'ın Twitter'da paylaştığı bir e, grafik var. Türk lirası e, diğer gelişen piyasa para birimleriyle kıyaslandığında çok pozitif ayrışıyor. yüzde bir nokta yetmiş üç gibi bir değer kazancı var şu anda Türk lirasının Amerikan dolarına karşı. Onun ardından Rusya e, rublesi geliyor. yüzde sıfır elli dokuz. E, Güney Kore wonu geliyor. yüzde sıfır nokta elli yedi. Yani çok uzak ara Türk lirası hızlı değer e, kazanıyor. Birazcık yanlışları düzelttiğinizde, biraz normalleştiğinizde e, ne olduğu gözükmekte.
Evet.
C D S biriminde de gözüküyor. Tabii bu çok sevindirici mi, üzüntürücü mü e, ayrı bir konu. E, ama e, buna hep counter-cyclical politikalar diyorlar. Türk lirası bu kadar hızlı hareketlenmesi de, e, iyileşmesi de, hızlı değer kaybı da hepsi kötü. Bir stabilizasyon istiyoruz. Bunu söyleyelim. E, son bir soru, milyon dolarlık soru belki bu. İki senedir, üç senedir e, Ocak rallisinden ziyade Ocak satışları görüyoruz global piyasalarda. E, şu günlerde genel olarak beklentin ne? E, Covid ile ilgili soru işaretlerinin devam ettiği, e, aşının bu kışı değil ancak gelecek kışı kurtaracağının aşıyı üretenler tarafından da söylendiği bir e, dönemdeyiz. E, sence iki bin yirmi bir e, başlangıcı nasıl olacak finansal piyasalarda?
Yani çok güzel bir soru. Zaten milyon dolarlık soru bu. Yani e, ciddi bir satış geliyor mu artık piyasalarda, yoksa bu trende devam edeceğiz? Şimdi tabii iki tane şey var. Yani çarpışan iki tane haber akışı var. Birincisi, bol likitte paradigması hala devam ediyor. Bu arada yani iki, yani iki bin yirmi, e, tabii iki bin, ondan sonraki kış demen tabii bu çok e, uzun bir süre ama hani benim temennim yani iki bin yirmide e, Covid'le tanıştık. E, umarım iki bin yirmi birde de Covid'le vedalaşırız. Yani en büyük temennim bu. Herhalde herkesin temennisi bu.
E, onun için ya iki bin yirmi bir ile Covid'le vedalaşacaksak ki bunu söyleyenler de var. Yani işte aşının işte, e, en azından yılın ikinci yarısında. Bir de şöyle bir şey de var Artunç. Yani benim ha, bu konuda çok böyle belgesel, çok rapor okudum. Ya genellikle bu tür böyle virüslerin on sekiz ayla yirmi dört arasında zaten etkisinin kaybolduğunu geçmişte gördük. Yani İs-, İspanyol gribinden tut diğer bütün, e, salgınlarda. Yani genellikle böyle iki yılda, e, iki, iki yıl sonra kayboluyor, e, etkisi. İşte gelecek yaza, e, e, denk geliyor. Onun için, e, bol likitte devam ediyor. İşte aşının ve işte virüsün işte beklentiyle kaybolması herhalde, yani şöyle söyleyeyim, e, bir kar satışı her zaman görebiliriz ama hani piyasalar herhalde bir süre daha hani bu beklentiyi satın alacaktır. Yani işte virüsün biteceğini, işte, e, tekrar talebin patlayacağını, çünkü yani öyle bir şey bekliyorum. Herhalde virüs etkisini, e, herhalde ikinci çeyrekten itibaren bu işte aşılanma falan bu tür. Bu arada tabii hani iki bin yirmide de birde de böyle bir şöyle bir test de var. Yani aşıla, e, aşıyı iyi atlatan ülkeler de aşıyı atlatamayan, aşılanamayan ülkeler, yani orada da ikiye bölünecek.
Aradaki fark olacak tabii.
Yani tabii orada da farklılık olacak. Bir de tabii likitte, e, e, virüs geçtikten sonra bol likitte dönemi tabii azalacak. Ondan sonra tabii ki ülkeler de karşılaştırılacak. Yani işte o ülkelerde, e, farklılıklar gözükecek bazı ülkelerde. Onun için herhalde Artunç bu yani olumlu, bu bol likitte dönemi, işte Amerika'nın işte yine bir, e, paketin açıklanması, işte Avrupa'nın da, e, kolay, e, düşük likitte, düşük faize devam edeceği, herhalde kar satışları görsek de herhalde bu beklenti satın alınmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. E, fiyat kazançları şeylere baktığın zaman sanki böyle yüzde beş ile on arasında bir marj daha gözüküyor. Yani doksan dokuzdaki o büyük seviyelere gelmesi için. Onun için bir miktar daha, e, yükseliş, e, gözüküyor diye söyleyebilirim.
Evet, bu son noktanın altını çizelim. Gerçekten fiyat kazanç oranları, çok hızlı giden, değerlenen hisseler, yatırım araçları, bunları yatırımcılar en azından kendi risk perspektifleri altında değerlendirmeliler. Örnek veriyorum şimdi mesela Çin teknoloji hisselerinde iki yüz milyar dolarlık bir Alibaba'dan kaynaklanan kayıp yaşandı. Çünkü Çin hükümeti Alibaba'ya monopolcu uygulamaları dolayısıyla bir e, soruşturma başlatmıştı. O yüzden yatırım araçlarında nasıl zarar kes önemliyse e, take profit'te kar almak da o kadar önemli. Kendinizi belli bir yatırım aracında belli bir vadede belli bir getiriye odaklayın. Onu elde ettiğiniz zaman bu kadar yeter deyip cebe koyup bazen de ayrılmak gerekiyor. Bunu da unutmamak lazım. Ee, Murat Sağman, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Güzel bir hafta diliyorum efendim.
Çok teşekkürler Artunç. E, güzel bir hafta diliyorum ve, e, özellikle güzel bir yeni yıl, e, diliyorum. E, İnşallah iki bin yirmi bir en azından iki bin yirmiden daha iyi olur diye umut ediyoruz. E, tüm izleyenlerin yeni yılını kutluyorum. Teşekkür ederim.
Evet, iki bin yirmi bir, iki bin yirmiden, iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi birden inşallah daha iyi olur efendim. Görüşmek üzere.